Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günlük gece rutinimi çekiyorum. Arkadaşlar, şimdi ilk olarak bandanamı takıyorum. Ve bilekliklerimi. Evet arkadaşlar, ilk olarak spreyimi sıkıyorum yüzüm için. Evet arkadaşlar, bunun kuruması gerekiyor. İlk olarak kremimi sürmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben dördüncü sınıfa geçtim. Şu an dördüncü sınıfım ve mezun olacağım. Bunun için çok heyecanlıyım ama öğretmenimden ve arkadaşlarımdan ayrılacağım için de ayrı bir duygu yaşıyorum. Bazılarınız belki yaşamıştır. Ama ben çok üzülüyorum. Üzülsem mi, ağlasam mı, üzülsem mi, gülsem mi? Anlam veremiyorum. Evet arkadaşlar, ruj sürüyorum. Dudak kremim. Hangisini se- seçsem bu durmuyor ama e, ben bunu ve bunu kullanmak istiyorum. Bunları başka videolarda kullanacağım. Evet arkadaşlar, ilk olarak bunu sürüyorum. Evet arkadaşlar, üstünden de bu, üstüne de bundan geçiyorum. Evet arkadaşlar, sıra en sevdiğim kısma geldi. Saç kısmı. Saçımı annem bakım yapıyor ve saçım çok güzel bakımlı, parlak bir şekilde. Ama ben yine taramak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı